Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Çiftlik Mahallesi'nde meydana geldi. Evinin önünde oturan baba Mehmet'le oğulları Fatih ve İbrahim Halil Uyutmaz, henüz kimliği belirlenemeyen kişi ya da kişilerin silahlı saldırısına uğradı. Saldırıda Mehmet Uyutmaz olay yerinde hayatını kaybederken Fatih ve İbrahim Uyutmaz da yaralandı. Yaralılar Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralılardan Fatih Uyutmaz da doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Baba ve oğlun cesedi incelemelerin ardından morga kaldırıldı. İbrahim Uyutmaz'ın hastanedeki tedavisi sürüyor. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Öte yandan Almanya'da yaşadığı öğrenilen gurbetçi Uyutmaz ailesinin bir hafta sonra yurt dışına çıkmaya hazırlandıkları öğrenildi.